Yok yani bu e, neyden nasıl olduğunu mu? Konuşuyor, sıkıntı yok. Şimdi Maraşbağası mahallemizde buğday balyaları yüklemiş kamyon çıkarken elektrik tellerinin gevşek olduğundan dolayı elektrik tellerine değip balyalar tutuşuyor. Ve tutuştuktan sonra da yanında ekin buğdası var şurada. Ekin buğdasında iki üç dönüme yakın buğdayı yanmasına sebep oldu. Biz köylü olarak, vatandaş olarak hemen bir an önce ona müdahale ettik. Söndürdük ve itfaiyelerimiz geldi. Onu söndürdük. Biz e, TEDAŞ'tan bu elektrik tellerinin bir an önce yenilenmesini, yeni direk konup yeni hat döşenmesini istiyoruz. Çünkü bu bin dokuz yüz yetmişten beri eski bir hattan dolayı çok gevşek, hala sarkmış ve ben bunu e, TEDAŞ arkadaşlara da bildirmiştim. Daha önce de dilekçem de var. Bunu bir an önce yenilmesini talep ediyorum.